Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Yazdan ektiğim pazıları sonbaharda eve almıştım. Böyle bir saksıdaydı. Ve bakar mısınız? Gören herkes çiçek zannediyor ama çiçek değil, pazı. İnanın buradan ben omlete, çorbaya yetecek kadar pazı alıyorum. Şu şekilde alıyorum alırken. Şöyle kökünden sökmüyorum. Yapraklarını alıyorum. İri yapraklarından alıyorum. En alttan başlıyorum almaya. Ve yukarıya doğru alıyorum. Ortada genç olan yaprakları bırakıyorum. Mesela şunu bırakırım. Şu küçük yaprakları bırakırım. O tekrar böyle çok güzel bir şekilde gürleşiyor. Şöyle bakın, kalın yaprakları. Makasla da kesebilirim. Bazıları çok kalın. İçine de sarımsak koydum. Şöyle sarımsağı sadece toprağa tutturdum. Çok güzel sarımsaklarım var aralarda. Ispanak aldığımda köklü ıspanakları da buralara dikmiştim. Burada ıspanak da var. Tere de var. Tereleri de aynı şekilde. Köklü tereleri buraya fide yapıyorum. Bakın şu da tere. Pazardan, marketten aldığımız kökü olan tereyi fide yapabiliriz. Bakın burada bir de tere fidem oluşmaya çalışıyor. Bu da e, yine yapraktan alarak bunu da daha da kuvvetlendirmeyi düşünüyorum. Ben hep yapraktan alıyorum. Kökünden sökmüyorum. Soğanı da aynı şekilde. Burada maydanozum, sarımsaklarım var yine. Bizim salatamıza yetiyor. Yine sonbaharda ektiğim reyhan ve fesleğenleri de içeriye almıştım. Buradan sürekli reyhan ve fesleğen alıyorum salataya ve tohuma da bıraktım. Bakın, kışın reyhan ve fesleğeni bu şekilde tohuma bırakabiliriz. Şöyle göstereyim. Sarımsağı böyle bütün baş halinde koymuştum. Soğanları da bu şekilde koyup yine soğanlardan da şu şekilde hep yaprak alıyorum. Bizim salatamıza dediğim gibi yetiyor. bir, iki, üç saksıda sebze var. Pazı, sarımsak, fesleğen, reyhan, soğanlarım var. Burada da bu sene bahar için fidelediğim sardunya fidelerim var. Sardunya fidelerimin arasına da sarımsak koydum. Sarımsak toprakta küf olmasını önlüyor. Sinek ve böcek olmasını önlüyor. Bakın hiç sinek, böcek hiçbir şey yok, görüyorsunuz. Şöyle sallıyorum. Tertemiz. Sulamaya dikkat edeceğiz kışın. Aşırı sulama yapmayacağız. Burada maydanozlarım var. Yeni maydanoz tohumları da attım aralara. Benim kediler Çıkarmıştı maydanozlarımı. O yüzden aralarda minik minik maydanoz fidelerim var. Maydanozlarımı da yine yapraktan alarak şu şekilde yapraktan alıyorum ve onları da köklerini kuvvetlendirmeye çalışıyorum. Her zaman yapraktan alalım. Ortadaki küçük yaprakları bırakalım. Onlar bitkinin köklenmesi için gerekli. Bütün yaprakları toplarsak olmaz. Hep alttan alıyoruz. En alttan. Sararmış yaprakları alıp atıyoruz. Ve ortadaki genç ve taze yaprakları bırakıyoruz. Ben şimdi bir toplayayım, sonra size göstereyim. Şöyle güzelce topladım. Hepsini en alttan başlayarak iri yaprakları aldım. Ortada böyle her bir fidede birkaç tane genç yaprak bıraktım. Burada benim kaç tane pazı fidem var? üç, dört, beş, beş altı tane pazı fidesi var. İnanın bu beş altı pazı fidesi bize yetiyor. Omletimize, çorbamıza yetiyor. Hemen ne kadar topladığımı göstereyim. Böyle bir demete yakın koca bir demet pazı fidem oldu. Şöyle görüyorsunuz. Ve gerçekten çok lezzetli. Şöyle içerisindeki sararan yaprakları da aldım. Bunları bahçeye kompost yapmak için kullanırım. Balkonda böyle birkaç saksıda salataya, çorbaya yetecek, omlete yetecek kadar yetiştirmek mümkün. Toprak yüzeyi hafifçe kuruduğunda temiz içme suyu ile sulama yapıyorum. Yani şebeke suyuyla suluyorum. Yeterli oluyor. Öyle gübre falan hiçbir şey yapmadım. E, kaliteli bir toprak almıştım bunlar için. Bitki toprağı, çiçek yetiştirdiğimiz topraklardan ama güzel bir topraktı. O toprakları kullanıyorum toprak olarak da. Eğer sulamaya ve bitkinin yeterince güneş almasına dikkat ederseniz gerçekten çok güzel ürün elde etmek mümkün. Bakın terem de ortaya çıktı. Bu tere de kuvvetlenecek. Bunu da yapraklarından alarak ortadaki genç yapraklarını bırakıp alttaki yaprakları alarak güzel güçlü bir tere fidesi haline dönüştürmek mümkün. Birkaç tane daha aralarda minik tere fidesi var. Ispanak fideleri de koymuştum. Gerçekten lezzeti bir başka. Doğal olan her şey çok güzel. Size de fikir olsun. Çocuklarınıza da bitki yetiştirmeyi öğretebilirsiniz. Bol mahsuller. Hoşça kalın.